Artık akıllı telefonlar birbirinin aynısı mı? Madem aynısı, neden hep yenisini alıyoruz?
Sana ne la?
Kritik serimizin bu bölümünde sağlam bir bilgi havuzuyla sizleri donatmaya çalışacağım. Videomuza geçmeden önce sizlerden büyük bir beğeni ve destek istiyorum. Yoksa telefonunuzun belleğini yakarım. Video sponsorlu değil, geçmişten günümüze kadar şöyle kısa önemli anlardan bir şey oluşturdum. Bu kolajda birlikte bilgileneceğiz. Şimdi isterseniz arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım.
Notlar da aldım.
R G B ışıklar konulardan biri gerçekten yeni çıkan telefonlar birbirinin aynısı mıydı?
Tartışmaya
Artık her telefon güçlü donanımla gelen klasik kavisli hatlarla veya flat tasarımla donatılmış bir yapıda mı geliyor? Bana soracak olursanız giriş ve orta segment cihazları birbirinden ayırmak elbette kolay değil. Fakat gerçekten sıra dışı tasarımlar barındıran katlanabilir, şeffaf ve arkada ekran barındıran oyuncu telefonları da yok değil. Hatta modüler yapıda parçalar barındıran, soğutma desteği bile sağlayan performans cihazları